Selam arkadaşlar, Diziland YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle videoyu beğenerek kanalıma abone olup zil butonunu aktifleştirmeyi unutmayın. Kan Çiçekleri dizimizde Dilan Cihan için doğum günü pastası hazırladı. Bunu gören Azade Hanım çıldırdı. Hem Cihan'a hem Dilan'a kızdı. Baran Dilan'a kızıp odasına gönderdi. Cevriye ve Cevdet çocuk için para toplamaya başladılar. Azade Hanım bu olaydan dolayı Baran'a Dilan'a kötüledi. Baran Dilan'ın yanına gidip hesap sormaya çalıştı. Ama Dilan tek düşüncesi Cihan'ın bu acıdan sıyrılıp çıkmasını istiyordu. Odasına kapanan Cihan telefonları bile açmadı. Cihan Dilan'ın yanına çıktı ve Baran da geldi. Cihan olanlar yüzünden Dilan'a kızma, biraz olsun kendimi değerli hissettim dedi. Bunun karşısında Baran şok oldu. Uyurken sürekli üstü açılan Dilan'a Baran yine üzerini örttü. Baran artık hayatını sorgulamaya başladı. Cihan'ı mutlu etmek yerine hep mutsuz mu etti? Cihan babasıyla tüm gerçekleri paylaştı ve hepsini Baran dinledi. Cihan'ın söyledikleri Baran'ın canını çok yaktı. Konuşmadan sonra kendini dışarı atan Baran Dilan'la karşılaştı ve söylediklerinden pişman oldu. Ama tabii ki belli edemedi. Yeni bölümde Dilan Baran'la konuşup Cihan için güzel bir hediye alacaklar. Bunu gören Azade Hanım da yine çıldıracak ve ortalığı birbirine katacak. Bunun sonucunda da üzülen taraf Cihan olacak. Cihan evi terk edip kız arkadaşının yanına gidecek. Ve Cihan'ı evi terk ettiği için Baran'la Dilan bir olup Cihan'ı bulacaklar. Daha sonra Baran Azade Hanım'a kafa tutarak çok öfkelenecek ve bundan sonra asla Azade Hanım'a güvenmeyecek. Bundan sonraki bölümlerde artık Baran'la Dilan'ın bir olacağı bölümleri izleyeceğiz. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Mutlaka yorumlara yazın. Kanalıma abone olup videoyu beğenerek zil butonunu aktifleştirmeyi unutmayın.